<clears throat> Tesbihleri bırakacaksın da Cüneyt Efendi.
Bugün bir solucan gördüm Feyza. Evine gidiyordu. Onun da varmış bir yuvası.
Herkese lazım elbet. Sizin yok mu?
Var tabii. Burası yuvamız. Hepimiz bu kapının eşiğinde beraber değil miyiz? Bu taneler gibi bir aradayız. Böyle olunca da görüyoruz birbirimizi. Annen de baban da sen de ben de.
Çok şükür. Hamdolsun.
Dayın için kızgın mısın?
Estağfurullah. Hak ehline verilir. Hüküm Allah'tan. Kime kızayım?
Bana.
Ben sana kızamam ki. Size.
Tesbihler güzel kokuyor maşallah.